Acele.
Dur anacığım bir şey yok. Tamam sen şöyle ardıma geç bakayım.
Kamuran Bey seni görmek istiyor.
Ne edecekmiş beni?
Oğlumu bir yere götüremezsiniz. Defolun gidin hadi.
Haceli'yi beye götürmeden hiçbir yere gitmeyiz.
Tamam anacığım bir şey yok. Merak etme sen tamam mı?
Oğlum.
Gidelim bakalım ne istiyormuş beyiniz bizden.
Oğlum.
Tamam anacığım konuşacağım sadece. Sen eve git ben de hemen ardından eve geliyorum tamam mı? Sen şimdi hadi eve git. Buyur bey. Beni çağırtmışsın geldim.
Haceli, senin Fatma'yı ne kadar sevdiğini ve istediğini biliyorum. Buna rağmen Irazca'nın yanında oldun. Bayramı korudun.
Ben bayramı korumadım Kamuran Bey. Sizin zulmettiğiniz o iki zavallı kimsesiz kadını korudum.
Peki. Öyle diyorsan öyle olsun. Ama ben yine de Bayramın nerede olduğunu bildiğini düşünüyorum. Bak Haceli, benim sana bir teklifim var.
Teklif mi? Ne teklifi?
Sen bana Bayram'ın yerini söyleyeceksin. Ben de sana Fatma'yı vereceğim.
Fatma mı?
Fatma? Doğru duydun Haceli. Onlar döner dönmez Hüsnü'yle konuşacağım ve hemen nikah işlemlerinizi başlatacağım. Ama bunun olabilmesi için senin bana Bayram'ın yerini söylemen gerekiyor. Hı? <laughs> Güzel bir teklif değil mi?